Ya şöyle söyleyelim, bu e, ne sabah atılan tweet ne de bu e, görüşme tek başına e, bu sürecin belirleyeni olmayacak. Süreç zaten sıkıntılı bir süreç. Yani on beş bin civarında e, bir askeri güç üretmiş Amerika. Şimdi koca bir bölgeden çekilme planı var. E, aylara belki de, yani hani her şeye hazırlıklı olmak lazım. Yıllara yayılabilecek bir çekilme sürecinden bahsediyoruz. Bunun yönetilmesi esnasında birçok kriz, birçok sorun, birçok sürtüşme çıkacaktır. Asıl mesele burada Trump bir prensip kararı aldı. Buradan çekilecek. Yani onun checklistinde e, Amerikan seçmenine verdiği sözü yerine getirmek adına olsun buradan çekilmeyi sağlamak istiyor. Bunu da e, Türkiye ile işbirliği içerisinde yapacağına dair bir prensip kararı aldı. Ama Trump'ın hükümeti, kamuoyu, basın baskısı, her şeyi göz önüne aldığınızda e, son bir aydır Trump'a yönelik şöyle bir kampanya var. Yani sen orada Kürtleri terk ediyorsun. Türkiye uzun süredir bunun Kürtler meselesi olmadığını anlatmasına rağmen Amerikan kamuoyunda maalesef bu mesele bu haliyle ele alınıyor. E, Trump'ın da özellikle Bolton ziyaretinden sonra Trump'ın da bu konuda iç kamuoyunu e, ne diyelim biraz yatıştırmaya yönelik bir tweet atması gerekiyor.
Yatıştırmak.
Tweet'in dili hoş değil. Yani bu hiç kimse tarafından hoş karşılanacak bir şey değil ama Trump'ın tweetlerinin dili hiçbir zaman hoş değil zaten.
Tweet'te diyor ki Tweet'te diyor ki Kürtleri yalnız bırakmayacağız orada diyor.
Evet.
Türkiye eğer diyor Kürtlere bir şey yaparsa ekonomik sonuçlarına katlanır diyor.
Bunun ekonomik sonuçları olur diyor.
Hatta perişan ederiz falan gibi laflar da ediyor.
Hatta orada işte yirmi millik, otuz iki kilometrelik bir güvenli bölge yaratılmasına dair somut bir adımdan bahsediyor. Şimdi bu özellikle
O konuda anlaşma yapı var, varılmış zaten herhalde.
ya, ya anlaşma var, hayır, ama bütün o bölgenin içerisinde asıl mesele P Y D'nin temizleniyor olması. Yani Amerika'nın P Y D'ye verdiği güvenceyi çekmesi. Türkiye için asıl olan bu.
Yani Trump kendi kamuoyuna ben aslında orada Kürtleri işte tırnak içinde diyoruz Kürtleri yalnız bırakmıyorum kardeşim der gibi bir
Ama hı, hem onu söyleyecek hem kabinesinde rahatsızlıklar var. Bu zamana kadar kabinesinden e, birçok kimseyle sürtüşmeler yaşadı. Kabinesinde defalarca e, ayrılanlar oldu. Şimdi Pompeo ve Bolton'la ilgili de ciddi sıkıntılar doğabilir. Özellikle Bolton'ın Türkiye'ye yaptığı son ziyaret çerçevesinde e, Bolton'ın ülkeye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeyerek dönmüş olması ciddi bir ses getirdi. Dolayısıyla bu tür şeylerin de bir anlamda yatıştırılması gerekiyor.
getirdiği.
Ee, yoksa ben hani Trump'ın e, ne Kürtleri ne P Y D'yi ne P K K'yı önemseyerek böyle bir cümle kurduğunu düşünmüyorum. Umrunda değil bu tür şeyler.
Peki bugünkü akşamki görüşme e, niye anlamlı bulmayalım? Yani
Şöyle söyleyelim, yani bu süreç içerisinde bu tür gerilimler sürekli olacak.
ya böyle gel gitler olacak.
Yani sadece şu şuradan bile gerilimler olabilir.
O anlamda söylüyorsun.
Yani sahada bir üs bölgesinin boşaltılması esnasında Türkiye'nin güvenlik güçleriyle Amerika'nın güvenlik güçleri arasında bile sürtüşmeler olabilir.
Yani
Biz bu tür şeylere hazırlıklı olmalıyız.
şöyle yani Amerika Suriye'den çekilecek.
E, bu Türk Türkiye'nin orada P Y D ile yaptığı bir mücadele var.
Prensip kararı bu ama kolay olmayacak.
Bu süreç Amerika-Türkiye ilişkilerinde zaman zaman gerilimlere yol açabilir. Bugünkü gibi.
Bugünkü gibi, ama bunlar e, bütün süreci yapılan, yapılandırıcı faktörler değil. Bunlar doğacak, kapanacak, doğacak, kapanacak.
Bugün olduğu gibi.
Bugün olduğu gibi muhtemelen bugünkü görüşmede de şu dile getirilmiştir. Yani bu tür şeyleri Twitter üzerinden çözmeyelim. Anlıyoruz sizin iç kamuoyuna yönelik mesaj vermeye çalıştığınızı. Ee, ama bizim e, buradaki önceliğimiz P Y D'dir. Biz Kürtlere karşı savaş açmış bir devlet değiliz. Aksine P Y D, P K K ile savaşmak istiyoruz. Onların bu e, bölgedeki hakimiyetini sonlandırmak. Bütün mesele bunun üzerine. Şimdi o da muhtemelen karşılıklı bir anlayış içerisinde bunun çözülmesi gerektiğini söyler ama zaman zaman bu tür iç kamuoyuna yönelik mesajları beklemek lazım. Çünkü Trump e, ayakta kalmaya çalışan bir siyasetçi, içeride sürekli saldırıya uğrayan bir siyasetçi ve bunu popülizm ve Twitter yoluyla çözmeye çalışan bir siyasetçi. Elinde fazla argümanı, fazla kaldıracı olmadığı için bunu zaman zaman kullanıyor, kullanacak. E, ikili müzakerelerle çözülemeyecek meseleler değil bunlar.